Efendim A Para ekranlarından mutlu günler, saatler 12'yi gösteriyor. Enerji Hattı programı ile karşınızdayız. Sektörde özellikle son dönemde halka arzları, halka arz rüzgarını konuşuyoruz. Değerli izleyenler, Türkiye'nin en büyük özel gaz dağıtım şirketlerinden Başkent Doğalgaz'da halka arz olmak için SPK'ya başvurdu. Halka arza hazırlanıyor. Süreci, şirketin hedeflerini BAŞKENTGAZ Genel Müdürü Asım Yüksel'le konuşacağız. Asım Bey merhaba. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim Şafak Hanım.
Efendim öncelikle tabii halka arzla başlamak isterim. Sektöründe en önemli ve en sıcak başlıkları arasında yer alıyor. Halka arza hazırlandığınızı biliyoruz. SPK'ya başvurdunuz. Öncelikle süreci merak ediyoruz. Tarih netleşti mi?
Henüz netleşmedi. Biliyorsunuz enerji sektöründe ciddi bir halka arz trendi var. Enerji sektörü Türkiye'de son 10-15 yıllık süreçte çok ciddi bir büyüme gösterdi. Tabii bu büyüme yatırımlarla yapılıyor. Yatırımların finansmanı ve sürdürülebilmesi için kurumsallaşma ve büyümeye katkıda bulunmak için enerji sektöründe bir halka arz trendi var. Tabii bu bahsettiğim gibi kurumsallaşma açısından da önemli. BAŞKENTGAZ da bu çerçevede halka arz için hisselerin %25'inin halka arzı için Sermaye Piyasası Kurulu'na başvurdu. Oradaki süreç devam ediyor. Süreç sonuçlandığında kamuoyuyla ve yatırımcılarımızla paylaşacağız.
Hisselerin %25'ini halka açmayı planlıyorsunuz. Süreç devam ediyor dediniz. Bu arada efendim doğalgaz dağıtım sektöründeki ilk halka arz olacak değil mi?
Evet, BAŞKENTGAZ sizin de belirttiğiniz gibi Türkiye'nin en büyük özel sermayeli dağıtım şirketi. BAŞKENTGAZ bir ilklerin şirketi aynı zamanda. Ankara 1988 yılında ilk gaz kullanan kentimiz. Dolayısıyla 33 yıllık bir tecrübesi olan bir şirket. Şirketimiz doğalgazın vatandaşlarımızın konforunun arttırılması için ne kadar önemli olduğunun da bilincinde. Bu nedenle bir yaygınlaştırma ve yatırımlarını arttırma faaliyeti içerisinde. Bu şekilde biz Türkiye'de aslında ilk enerji sektöründeki yatırım ve hizmet portföyünü işleten şirketiz, altyapı şirketiyiz. Bu anlamda doğalgaz sektöründe de ilk halka arzı gerçekleştirerek bu öncülük görevimizi sürdüreceğimizi düşünüyoruz.
Arkamızdan da doğalgaz sektöründeki diğer şirketlerin sermaye piyasalarına yönelmesini bekliyoruz.
Şimdi Torunlar Grubu'nun enerji sektöründeki en önemli yatırımlarından biri Başkent Doğalgaz. Şimdi bir ilke daha imza atacağınızdan söz ettiniz. Belki de evet öncü olacaksınız. Yeni halka arz haberlerini belki bu ekranlardan da paylaşıyor olacağız sektör adına. Efendim özellikle şimdi biraz neden halka arz olmayı tercih ettiniz ya da diğer şirketlerin önünü neden açıyorsunuz?
Umarım.
Yeni yatırımlar mı var? Gelir nerede kullanmayı planlıyorsunuz? Biraz dilerseniz bu konu başlıklarından da söz edelim.
Tabii. BAŞKENTGAZ 2013 yılında özelleştirildi. 1 milyar 162 milyon dolarlık bir ihale bedeli sonucunda Torunlar Grubu aldı. Ve 2013'ten 2020 yılı sonuna kadar 270 milyon dolarlık bir yatırım gerçekleştirdik ve şebekemizi %30 oranında büyüttük. Önümüzdeki süreçte de bu yatırımlarımıza devam edeceğiz. Çünkü Ankara'nın bir genişleme potansiyeli var. Biliyorsunuz Ankara'da 25 ilçe var. Bu 3 ilçe hariç olmak üzere 22 ilçe bizim lisans alanımız içerisinde ve biz şu anda 17'sine hizmet vermeye devam ediyoruz. Özellikle 2013'ten sonra bahsettiğim yatırım büyümesiyle birlikte 2017'de Şerefli Koçhisar'a, 2019'da Hayman'a ve 2020'de Bala ve Kalecik ilçelerimize gaz hizmetini götürdük. 2021 yılında da kalan 5 ilçemize gideceğiz. Bu ilçelerimiz Nallıhan, Güdül, Ayaş, Çamlıdere ve Evren ilçeleri. Böylece Ankara'da doğalgaz kullanmayan ilçe kalmamış olacak 2021 yılında. Bu yatırımlarımızla birlikte önümüzdeki 2022-26 dönemindeki tarife döneminde yaklaşık 300 milyon dolarlık bir yatırım daha planlıyoruz. Dolayısıyla aslında BAŞKENTGAZ bu süre içerisinde özelleştirme bedelinin yarısı kadar bir yatırım yapmış oluyor. Bu Ankara'da da hem abone sayısında hem de şebeke genişlemesinde çok ciddi bir artış oluşturdu. Hem şebekemizi hem abone sayımızı %30 oranında arttırdık. Tabii bu büyümeyle birlikte şirketimizin kurumsallaşması açısından da biz halka arzın faydalı olduğunu düşünüyoruz. Yatırımlarımızın finansmanı için de bunu gerekli görüyoruz. Zaten grubumuz da halka açık şirkete sahip bir grup. O anlamda bir halka açık şirket kültürümüz de var. Bu amaçlarla şirketimizi halka arz etmeyi düşünüyoruz.
Peki efendim, şimdi özellikle özelleştirmeyle birlikte 8 yılı geride bıraktığınızı görüyoruz. Tabii bu dönem önemli. Az önce yer yerde bahsettiniz. Yani yeniden yapılandırma sürecinde neler yaptığınızdan söz ettiniz. İlk çeyreği de geride bıraktık ki az önce de 2022-2026 dönemine ilişkin önemli de bir detay paylaştınız. Dilerseniz geçen seneyi özetleyip, çünkü hatırladığım kadarıyla 2020 yılı cirosu 5 milyar lira seviyesindeydi. Biraz kıyaslama da yapalım.
Evet.
İlk çeyreği nasıl geçirdiniz? Şimdi tabii bir yandan da borsada bilanço dönemi, bilançoları da yakından takip ediyoruz. Sizin de işte bu manada ilk çeyreği nasıl geçirdiğiniz efendim merak etmekteyiz. Veriler ne söylüyor? 2020'nin son çeyreğiyle de kıyasladığımızda nasıl bir tablo ortaya çıkıyor?
Biliyorsunuz dağıtım şirketleri aslında bizde konut ağırlıklı bir abone yapısı var. Bizim özellikle sonbahar ve ilkbahar, kış döneminde ciromuz yükseliyor. 2020 yılının son çeyreğiyle 2021'in ilk çeyreğinde ciromuzda karşılaştırdığımızda %3'lük bir artış görüyoruz. Yani 2021 yılında da biraz mevsimsel koşullardan da kaynaklanan bir tüketim artışı oldu tabii ki. Bu nedenle bir artış oldu ve 2021 yılında ciromuzda da %6-7 civarında bir artış öngörüyoruz.
Ciro'da artış öngörüyorsunuz. Peki efendim, şimdi az önce aslında 5 ilçeye daha gideceğinizden söz ettiniz. Güdül, Ayaş, Çamlıdere, Nallıhan ve Evren'e de gideceksiniz. 5 ilçeyle birlikte artık gaz kullanmayan Ankara değil mi?
Evet.
İlçe kalmayacak. Gazın ulaşmadığı ilçe kalmayacak. Peki bu 5 ilçeyle birlikte abone sayısında da 2 milyonu aşacak mısınız? Öngörü nedir efendim abone sayısında?
Bizim öngörümüz 2021 ve önümüzdeki 5 yıllık ilk tarife döneminde yapacağımız bu yatırımlarla 375 bin aboneye daha ulaşmayı hedefliyoruz. Böylece Ankara'da doğalgazın kullanımının yaygınlaştırılması ve vatandaşlarımızın tamamının doğalgazın konforuyla tanıştırılmasını başarmayı hedefliyoruz.
Peki Başkent Doğalgaz'ın dağıtım lisansı ne zamana kadar devam edecek?
2037 yılına kadar devam edecek. Dağıtım lisansını 2007 yılında almış BAŞKENTGAZ. Biliyorsunuz doğalgaz dağıtım sektöründe lisanslar 30 yıllık sürelerle veriliyor. Bizim de lisansımız 2037 yılında sona erecek.
Peki efendim, şimdi özellikle hazır hedeflerden ve cirodan bahsetmişken son dönemde hemen hemen tüm şirketlerin aslında cirosuna pozitif katkı sağlayan başlıklardan birinin teknoloji olduğunu görüyoruz. Tabii pandemi etkisiyle teknolojiye daha fazla yatırım yapılması ve bunun geri dönüşünün de yine bilançolarda etkisini de takip ettik. Özellikle doğalgaz dağıtım sektörü dediğimizde peki sektör ne kadar dijitalleşti? Teknolojiye ne kadarlık bir yatırım yapılıyor? Özellikle sizin özelinizde baktığımızda bu konuyu biraz daha açabilir miyiz? Bildiğim kadarıyla uygulamalar çok ön plana çıktı. Siz de aktif bir şekilde uygulamalara efendim yatırım yaptınız mı? Buradan geri dönüş aldınız mı?
Şafak Hanım, biz özelleştirme ihalesi sonucunda hisseleri devraldıktan hemen sonra çok ciddi bir yapılanma çabasına girdik ve önceliğimiz teknolojimizi geliştirmekti. Ve teknolojiyle olanaklarından yararlanarak hem şebekemizi hem de saha operasyonlarımızı entegre ederek daha kaliteli hizmet vermeyi hedefledik. Birinci önceliğimiz o oldu. Bu amaçla biz öncelikle biliyorsunuz Ankara hava gazı kullanan ilk ilimiz aynı zamanda 1929 yılında hava gazı ile ısınmaya başlamış. O dönemden kalan şebekedeki hatlarımızı iptal ettik. Yeni modern hatlarla değiştirdik. Bütün şebekemizi ve vanalarımızı tespit ederek haritalara işledik. Bunları yaklaşık 2 yıllık bir proje süreci sonunda tamamladığımız yeni bir yazılıma entegre ettik. Şu anda biz sahamızı, şebekemizi 7/24 merkezimizden SCADA sistemimizle izler hale geldik. Bütün bu saha operasyonlarımızı merkezden izleyebilir hale geldik. Özellikle güvenli gaz kullanımı konusunda hem şebekemizi yılda 2 defa tarıyoruz. Biliyorsunuz şebekemiz 13.000 kilometre uzunluğunda, çok büyük bir şebeke. Bunu yılda 2 defa tarıyoruz. Muhtemel kaçakları tespit edip önceden tedbir alarak bunları önlüyoruz. Acil müdahale ekiplerimizi Ankara'nın 24 ayrı noktasına konuşlandırdık ve araç ve ekip sayımızı arttırdık. Böylece acil müdahale etmemiz gereken vakalara çok daha hızlı sürelerde ulaşabiliyor ve müdahale edebiliyoruz. Bu anlamda baktığınızda 2013 yılından bu yana yaptığımız bu teknoloji yatırımlarıyla Çok büyük bir mesafe aldık. Özellikle bu yatırımlarımızın da pandemi döneminde pozitif etkisini gördük. Bunu çok net olarak gördüğümüzü söyleyebilirim. Çünkü bizim daha önceden web tabanlı uygulamalarımız vardı. E-Devlet uygulamalarıyla bir entegrasyonumuz da gerçekleşmişti. Biz pandemi döneminden önce çalışmalarına başladığımız mobil uygulamamızda cep telefonundan bütün abonelik işlemlerini yapmaya imkan verecek uygulamayı da hızlandırarak geçen yılın Nisan ayında bu uygulamamızı devreye aldık. Bu sektörde en fazla kullanıcıya sahip ve en kısa sürede bu kullanıcı sayısına sahip olan bir uygulama oldu. Bugün itibariyle 200 bini aştı kullanıcı sayımız ve bu geçen yılın Nisan ayından bugüne kadar da 3 milyonu aşkın işlem gerçekleştirildi bizim web tabanlı uygulamalarımızdan ve mobil uygulamamızdan. Bu bütün işletim sistemlerine sahip cep telefonları üzerinden kolayca kullanılan bir uygulama. Bahsettiğim gibi bu 3 milyondan fazla işlemle de pandemi döneminde şubelerimize gelmelerini aslında engellemiş olduk abonelerimizin. Böylece bir bulaş riskini de asgari seviyeye indirmiş olduk. Bunun pozitif sonuçlarını aldık. Ve bu alanda da biz yaklaşık 10 milyon euroluk bir teknoloji yatırımı yaptık bu 8 yıllık süreç içerisinde.
Peki efendim Asım Bey, çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Bu süreçte de efendim sizlere kolaylıklar diliyoruz. Takip ediyor olacağız süreci. Elbette sonuçları yine sizinle efendim konuşmaya arzu ederiz. İyi günler diliyoruz.
Teşekkür ederim. İyi günler, iyi yayınlar.
Teşekkürler efendim. Değerli izleyenler, BAŞKENTGAZ Genel Müdürü Asım Yüksel efendim sorularımızı yanıtladı. BAŞKENTGAZ halka arz için hazırlıklarını sürdürüyor. SPK'ya başvurdu. Süreci de Asım Bey'den dinledik. Takip ediyor olacağız. Ayrıntıları aktaracağız. Enerji hattında gündemin önemli başlıklarıyla, enerjideki önemli haberlerle devam.